Ne oluyor be? Ne oluyor be? Ne? Ne? Ha? Ne? Yeter mi? Lan yeter be lan yeter be! Ulan deli edersiniz lan insanı be! Lan herif basmış kornaya bırakmıyor be! Kes lan! Kes ulan! Gel!
Ne bağırıyorsun ulan, ne bağırıyorsun? Ne gürültü ediyorsun? Salamı çalıyoruz, öndekileri çalıyoruz. Yürüsünler de gidelim lan. Yürü lan yürü hadi.
Abi tamam affedersin ben de bana sandım tamam. Ya hadi be yürü bakalım. Lan yürü!
Abiciğim affedersin, inşaattan kamyona bir yükleme yapıyoruz da beş dakika sonra tamam, tamam mı?
Gel! Gel! Abim kota bak kota! John Wayne abim benden giyiniyor. Tom Cruise benden alıyor. Ahut ablama beş gol yolladım. Gel! Adam çıldırmış be abi. Abi bu kota bak. Bu kalite bu fiyat. Gel!
Koş! Beş bin liraya! Beş bin liraya! Beş bin liraya! Yetişen alıyor, kapanda kalıyor. Koş vatandaş koş! Yetişen alıyor, kapanda kalıyor. Beş bin liraya! Beş bin liraya!
Ya! Batan geminin malları burada! Batan geminin malları burada! Daraklara bak! Kemerlere bak! Ye! Ye! Ne alırsan beş lira! Ye! Ye! Batan geminin malları burada!